Avukatların çok meselesi var, çok sorunu var ama bu sorunların e, hiçbirisi mevcut yasa tasarısı içerisinde çözümünü bulmuyor. E, önce bunu bir bilmek lazım. Bu yasa tasarısıyla yapılmak istenen nedir, amaçlanan nedir? Bunu doğru okumak lazım. E, bizler avukatlar olarak ne yaptığımızı biliyoruz, niçin burada olduğumuzu biliyoruz. Savunmanın ne kadar e, olmazsa olmaz olduğunun farkındayız arkadaşlar. E, vatandaşın gerçekten e, bir hukuksuzlukla karşılaştığında kendi kendini savunabileceği, başvurabileceği barolarından, avukatlarından başka hiçbir makam, hiçbir merci yok. Ee, bugüne kadar hep mücadele ettik. Çok uğraştık. Hiçbir zaman taviz vermedik. Ee, artık yolun sonuna geldik sanıyorum. Ee, bizi bu anlamda hukuk adına e, taviz vermeyeceğimizi gören bir takım güçlerin parçalayarak yok etmek gibi bir e, saldırısıyla karşı karşıyayız. Çok açık bir savaş bu. Ee, biz avukatlar olarak doğru bir duruşla, e, hukukla bu mücadelenin karşısında olacağız. E, barolarımızı böldürmek istemiyoruz. Baroların bölünmesi avukatların hiçbir sorununa çözüm olmaz. Tam tersine hukuk adına çok büyük bir kayıp olur. E, baroların siyasallaşmasına asla e, evet demiyoruz. Feyzioğlu bu anlamda hiçbirimizi temsil etmiyor. Feyzioğlu'nun e, söylemlerini asla kendi söylemlerimiz olarak değerlendirmiyoruz. E, duruşumuz, yerimiz budur. Başkanlarımız Ankara'ya gelip doğru bir biçimde e, taleplerimizi ve istemlerimizi anlatana kadar e, bu mücadelenin içerisinde İstanbul Barosu'nun önünde olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Şu anda bildiğiniz gibi henüz tasarıyı görmedik. Ancak çoklu baro yöntemi getirilmek isteniyor. Böyle bir yasa tasarısı var. Biz bu tasarıya karşıyız. Niçin? Çünkü özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi üyesi çok olan büyük baroların yandaş baro haline getiremedikleri için bunları böl, parçala ve dağıt şeklinde bir yöntem getirilmek isteniyor. Ben Türk toplumuna şunu söylemek istiyorum. Vatandaşlara, yurttaşlara şunu söylemek istiyorum. Biz avukatlar savunmayı temsil ediyoruz. Yargıda sav, savunma ve hüküm üç saç ayağı vardır. Bunlardan savunmayı avukat temsil eder. Biz halkı savunuruz.
Güçlü zaten kendi gücünü gerçekleştiriyor. Biz güçsüz olanın yanındayız. Halkın sözcüsüyüz, vekiliyiz. Avukatların susturulması demek, halkın susturulması demek ve bunu amaçlıyorlar. Üstelik bugün demokratik bir hakkını kullanan baro başkanlarına polisin müdahalesi kabul edilemez. Bu bizim demokratik bir protesto yöntemimiz. Başkanlarımız oraya yürüdüler ve Ankara'da bir takım toplantılar yapıp derdimizi anlatmaya çalışıyorlardı. Bunun polis zoruyla engellenmesini kabul etmiyoruz. O nedenle tüm baro başkanlarına destek vermek için bugün burada İstanbul Barosu'nun önünde onlara destek için bu eylemi yapıyoruz. Biz halka şunu duyurmak istiyoruz. Bu sadece avukatların meselesi değil. Biz sizin vekiliniziz. Sizi temsil ediyoruz. Ve avukatlar olmazsa sizin hakkınızı, hukukunuzu koruyacak, hukukun üstünlüğünü koruyacak meslek grubunu yok etmek istiyorlar. Bu nedenle buna karşıyız. Bu nedenle tasarının geri çekilmesini istiyoruz.
Sadece avukatlara ya da baro başkanlarına değil, herhangi bir vatandaşa da müdahaleyi biz doğru bulmayız. Bu ülkenin anayasası da, toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasası da önceden izin almaksızın bir şekilde barışçıl yöntemlerle tepkinizi ortaya koymaya elverişli bir şeydir. Ama artık görüyoruz ki çelişki baş çelişki halini hukuk dünyasıyla almış. Yani Türkiye'de yok edilmiş olan özgürlükler ve haklar artık hukuk dünyasının temsilcileri üzerinden de kendisini gösteriyor. Bir monark yapı yavaş yavaş kurulmaya çalışıyor ama bu mümkün olmayacak. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Dünyanın her tarafında özgürlüklerle çatışan monark yapı kurucuları kaybetmiştir. Türkiye'de de özgürlüğü tarif edenler bu yolu yavaş da olsa yürüyecekler ve tarifleri yerini bulacaktır. Dünyanın hiçbir yerinde zulmün kazandığı görülmemiştir. Zulüm gelip geçicidir. Asıl olan insan haklarıdır, özgürlüktür, hakkın ve hukukun üstünlüğüdür. Yürüyen baro başkanı arkadaşlarımız kişisel meseleleri olarak yürümüyorlar. Hatta sadece bir avukatlık meselesi olarak da yürümüyorlar. Bir mesleki mesele değildir bu. Bu Türkiye'de nefes alan herkesin, seksen üç milyonun ve bu ülkede hukuktan yararlanmak isteyen tüm dünya vatandaşlarının sağlıklı bir hukuk devleti içerisinde kendilerini tarif etme amacıyla yapılan bir yürüyüştür. Yanlarındayız, sonuna kadar yanlarındayız. İşin içerisinde bir siyaset değil, bir hukuksal tarif olmasını arzu ettiğimizden dolayı fiziken o yürüyen yerde değiliz. Ama herhangi bir yasa teklifi bir şekilde benim bulunduğum Adalet Komisyonu'na ya da meclise gelecek olur ise çok sert tepki göstereceğiz. Asla ve asla meslektaşlarımızın ve Türk halkının hukuk mevzisi kaybetmesine müsaade etmeyeceğiz. Buradan tüm meslektaşlarıma ve vatandaşlarımıza bunu duyuruyorum.
Asla hukuku çiğnetmeyiz. Hukuku çiğneyenlerin de uzun süre bu ülkeyi bir otoriter yapı olarak yönetmelerine müsaade etmeyiz. Biz bu yolu yürüyeceğiz, bu yolu tamamlayacağız. Türkiye nefes alacak, Türkiye yurttaşlık hukukunun tarifini görecek. Türkiye'de hem demokrasi, hem barış, hem kardeşlik ülküsü hayata geçecek. Bu hukuk yoluyla olacak. Bu yoldan dönüşümüz yok.
Türkiye'de toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının askıya alındığı hem bütün Türkiye'ye hem de bütün dünyaya ancak böyle gösterebilirdi ve bu hükümet bunu da başardı. Tamamen barışçıl bir biçimde taleplerini ortaya koyan baro başkanları tartaklanarak engellendiler Ankara'nın girişinde ve anayasa bugün bir kez daha ihlal edildi. Bu hükümetin derdi anayasa değil, insan hakları değil, savunma değil, adalet değil. Tek, tek ama tek dertleri var: otokratik düzenlerini inşa etmek. Ama barolar geçmişten bugüne Türkiye'de biat etmediler, baş eğmediler, baş eğmeyecekler. Mutlaka ama mutlaka savunmayı, özgürlükleri, adaleti ve barışı barolar üzerinden, avukatlar üzerinden bir kez daha inşa edeceğiz. Bütün meslektaşlarımı kutluyorum. Diyarbakır Barosu'nun önceki başkanı olarak.
Baro başkanlarımız şu anda bir tarih yazıyorlar. Tarihi bir eyleme imza atıyorlar. Aslında devlet e, taktik bir hata yaptı. E, bu saflaştırdığı için aslında bizimle normalde yürümeyecek olan baro başkanları bile bizimle yürümeye başladı. Aslında bu faşizmin kurumsallaşmasının sonucudur. Herkes faşizmin gümbür gümbür örgütlendiğinin farkında. O yüzden de demokrasi saflarında e, haktan, hukuktan yana vatandaşın, halkın hakkını savunacak olanların safları daha kalabalıklaşmaya başladı. Bugün Ankara'da barikatların ardında gördüğümüz odur.
Ankara'daki müdahale e, sadece avukatlara, baro başkanlarına değil, Ankara'da yapılan saldırı aslında bir müdahale değil, bir saldırı hukuka yapılmıştır, insan haklarına yapılmıştır, bütün, bütün halka yapılmıştır. Çünkü hukuka aykırı, hukuka, hukuku kabul etmediği bir e, işin, işin sonucu halka dokunmaktadır. Baro başkanlarımız orada hukuk için, adalet için, savunma için, savunma halkın hakkıdır. Halkın hak arama özgürlüğüdür. Onun için Ankara'da e, bulunuyorlardı. Dolayısıyla akıl alacak bir şey değil. altmışa yakın baro başkanımıza böyle bir saldırının, böyle bir engellemenin yapılıyor olabilmesi hiçbirimizin kabul edeceği, hiçbir aklın almayacağı bir iştir. Cumhuriyet kuruldu kurulalı, avukatlık var oldu olalı baro başkanlarına ve avukatlara böyle bir zulüm, böyle bir işkence, böyle bir dayatma e, e, yaşatılmamıştır ve görülmemiştir. Dolayısıyla bütün Türkiye baroları, Türkiye'nin her yerinde bütün avukatlar her yerde bugün öğleden beri Gösteri yapmaktadırlar, bunu kınamaktadırlar. E, ve biz de bugün hem Çağlayan Adliyesi'nde e, öğlen, şimdi burada, yarın e, burada açıkladığım gibi üç büyük adliyede ve yarın akşam tekrar burada bu e, açıklamaları ve adalet nöbetlerini, bu hak arama nöbetlerini, bu, bunu devam ettireceğiz. E, e, kamuoyundan, halktan da, toplumdan da bu konuda destek bekliyoruz. Çünkü bu sorun hepimizin sorunudur. Bu yapılan saldırı bir baro başkanına değil, bütün halka yapılmıştır. Sadece avukatları ilgilendiren bir mesele değildir. Dolayısıyla tüm halkı, tüm halkı ve tüm kesimleri bu saldırıya karşı ses vermeye, tepki e, e, koymaya çağırıyoruz.